Başkanım, beş yıllık dönemde yapmak isteyip de yapamadığınız neler var?
Öncelikle iki bin on dokuz iki bin yirmi dört dönemi içerisinde yapmak isteyip de yapamadığımız birçok şey var. Bunların başında halı saha geliyor. Beşikdüzü ilçemizde gençlerimizin çevre ilçelere gitmesi beni aşırı şekilde rahatsız etmektedir. Ayrıca yine birçok park yapmak istedik. Bunları da yapamadık. Bunların da sebebi ekonomik değil, sadece imar planından kaynaklıydı. Bakın arkadaşlar, imar planımız daha yeni sonuçlandı. Biz Beşikdüzü'nde imar planımızda spor alanı olarak, park alanı olarak gösterebilecek olduğumuz yerler imar planının bitmediği için yapamadık. Size çok basit bir örnek vereyim. Bazı şeyler parayla da yapılmıyor. Yani ben ekonomik durumumuz iyi değil de onun için yapmadık fikrinden hareket etmiyorum. Size bir şey söylemek istiyorum. Mesela yakında hizmete açmış olduğumuz kale parkımız var. Bu kale parkı biz hizmete açtığımız zaman buraya bir kuruş Beşikdüzü Belediyesi'nin kasasından para çıkmadı. Oranın özel bir projesini hazırladık. İmar planındaki konumu belliydi. Beşikdüzü Belediyesi'nin bir arazisiydi, sit alanıydı. Burada yaklaşık iki, iki buçuk yıllık bir süreçte Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu ile görüşerek Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'ndan aldığımız onayı Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nden onaylatarak hayata geçirdik. Orada çok özel bir proje hazırladık. Yap işlet devret modeliyle bu projeyi hayata geçirdik. Beşikdüzü Belediyesi'nin kasasından bir kuruş çıkmadığı gibi ayda ortalama her ay otuz bin lirada Beşikdüzü Belediyesi kira almaktadır. Yani biz burada halı sahayı yapmak istediğimiz zaman bu halı sahayı yapmak isteyen birçok insan var Beşikdüzü'nde. İhaleye çıkartırız. Yap işlet devret modeliyle beraber onun yapacak, işletecek ve sonra devredecek olan bir dünya insan var Beşikdüzü'nde. Ama imar planını hayata geçiremediğimiz için bu durumda kaldık. Bu hayallerimizi gerçekleştiremedik.
Başkanım, imar planı diyorsunuz. Bu imar planının son durumu nedir?
Şimdi imar planı bir şehrin olmazsa olmazı. İmar planı bir şehrin geleceği, yeniden kurgulanması. Bu çok hassas bir konu, özel bir konu. Göreve geldiğimiz zaman da dedik ki imar planı yeniden birlikte dedik. Yani imar planını halkımızın bilgisi dahilinde yaparak hayata geçirmeyi planladık. İmar planı yapma yetkisi Beşikdüzü Belediyesi'nde değil arkadaşlar. İmar planı yapma yetkisi Büyükşehir Belediyesi'nde. Sadece birlikleri Beşikdüzü Belediyesi yapıyor ama bütün bu şeyler Beşikdüzü Belediyesi'nin de hazırlansa, Beşikdüzü Belediyesi'nin meclisine geçse bile Büyükşehir İmar Dairesi'ne gidiyor, İmar Dairesi'ne görüşülüyor, İmar Komisyonu'na gidiyor. Ondan sonra Büyükşehir Meclisi'nden geçtikten sonra anlam kazanıyor. Yani Beşikdüzü Belediyesi tek başına bir imar yapıp da kendi kendini hayata geçiremiyor. Büyükşehir yasasının gereği bu. Örneğin çevre ilçelerimize bakalım. Mesela Çavuşlu Belediye'mizi kabul edin. Çavuşlu Belediyesi Büyükşehir Belediyesi'ne dahil olmadığı için Çavuşlu Belediyesi'nin, Ören Belediyesi'nin gibi belde belediyelerin bu konuda yetkileri var ama Büyükşehir yasasından dolayı Beşikdüzü Belediyesi'nin böyle bir imar planı yapma yetkisi yok. İmar planı yapma yetkisi aslında Büyükşehir'in. Biz bu hususta şuna çok önem verdik. İmar planı yapılırken halkımızı doğrudan bilgilendirelim istedik. Önceki dönemde Beşikdüzü ile ilgili yapılan imar planları yetmiş kilometre uzaktaki Yalıncak'taki binada askıya çıkıyordu. Beşikdüzü halkının yani muhataplarının bundan bilgisi yoktu.
Biz imar planı çalışmalarını her aşamada halkımızla paylaştık. Beşikdüzü Belediyesi'nin anons sisteminden gelin inceleyin dedik. Belediyemize astık, mahallelerimize kadar askıya çıkardık. Askıdan çıkan itirazları aldık, iyi bir şekilde değerlendirdik. Bazen vatandaşlarımıza araziye giderek yerinde kendilerini bilgilendirdik. Daha sonra Beşikdüzü Belediye Meclisi'nden çıkan kararları Büyükşehir İmar Dairesi'ne götürdük. Onlarla enine boyuna konuştuk. İmar Komisyonu'na götürdük, konuştuk. Yaptığımız çalışmalar Şehir Plancılar Odası mahkemeye verdi. Bazı vatandaşların da itirazlarıyla mahkemeye verildi ve mahkeme iptal etti. Tekrar biz bu çalışmalar sekteye uğramasın, vatandaşların mağdur olmasın diye Türkiye'nin en saygın hocalarıyla anlaşma yaptık. Ankara'da Ankara Üniversitesi Şehir Plancılar Odası'ndan Profesör Doktor Remzi Sönmez hocamızla, Karadeniz Teknik Üniversitesi Şehir Plancıları Bölümünden Profesör Doktor Ersin Türk hocamızla anlaştık. Onlardan danışmanlık hizmeti aldık ve Beşikdüzü'nün imarını enine boyuna en sağlıklı bir şekilde yapmanın gayret içinde olduk. Tabii bu süreç uzun bir süreç. Askıya çıkartıyorsunuz, vatandaşları bilgilendiriyorsunuz, askıdan iniyor, Büyükşehir'e gidiyor, Büyükşehir İmar Dairesi'nde konuşuluyor, İmar Komisyonu'na gidiyor, inceleniyor. Bütün itirazları en ince ayrıntısına kadar değerlendirdik. Ve sonuçta artık imar planımız kesinleşmiş oldu. Askı süreci de bittikten sonra artık önümüzdeki günlerde imar olayımız tamamen bitmiş olacak ve Beşikdüzü'nde bahar aylarında, önümüzdeki Nisan-Mayıs aylarına itibaren Beşikdüzü'nde yaklaşık üç yüz elli kaleme hitap eden inşaat sektörü hızlı bir şekilde hayata geçecek. Beşikdüzü artık bundan sonra birçok konuda önemli bir cazibe merkezi haline gelecek. Bu konu öyle uzun bir konudur, süreç ister, zaman ister ama en sağlıklı, en doğru hizmeti verdiğimiz kanaatindeyim. Beşikdüzü halkımıza hayırlı olsun diyorum.
Kaç kere sarar seni belindeki kuşa, kaç kere sarar seni belindeki kuşa. Sizden gurur duyuyor Beşikdüzü uşağı, sizden gurur duyuyor bu şehrin uşağı. Bak geliyor geliyor, Kırat şimdi geliyor, geliyor bak geliyor, Ramis Başkan geliyor, geliyor bak geliyor, Zülküf Başkan geliyor, geliyor bak geliyor, Şakir Başkan geliyor, geliyor bak geliyor, şimdi Kırat geliyor.